Muhtemelen terk ediyor. Adama bak şeyin <laughs> pusmuş ya.
Ya niye vuramıyorum ya?
Vurma kızım. Oyun uzasın. Gel ölelim.
Doğru diyorsun hadi.
Ben ama. Gel gel şunu düşürelim.
Beni vur, beni vur, beni onlara verme.
Aa! Heh. <laughs> Garibim vuracağına şey. <laughs>
<laughs>
Adam, adam biz arkasında gelip ya. Benim elimde de tava var bak. <laughs> Ya hadi ya. <laughs> Ya yarım saat kovaladık adamı elimde tavayla.
Almadım ismi ne ya?
Özlem orada adamı görülseydi de adam seni vursaydı.
Bir şey diyeceğim, ben pimi çekmedim mi? Niye patlamadık biz ya?
Çekmedi tabii.
E açtım tak
Elinde bombayı almış. Basmadın ki R'ye.
bastım ya. Neye basıyorum pardon?
Şeye basacaksın. O R'ye mi ne basacaksın işte.
Ben sol kliğe basınca şey oluyor sandım. Direkt pimi çekmiyor mu?
Yo. Hayır.
Allah Allah ya. Of.
Hayır canım.
Çok güldüm ya. <laughs> Sen benim arkamda mıydın?
Ya.
<laughs> Ben de fark ettim.
Evet, ben
Biri benim arkamda da dedim herhalde o da şey yapıyor.
elimde tavayla geliyordum ben.
<laughs> Ben <laughs> ilk sen yayından izliyorsun sandım, gördüm falan diye.
Tavayı çektim geliyorum. Yok.
İyiymiş ya.
Ben, ben şeyi bekliyordum. Adam bizi görseydi önce bari ikimizi vursa iki puan adama.
Hı hı. <chuckles>